Bir erkeğin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak sandığınızdan daha karmaşık olabilir ve bu belirsizlik haftalarca hatta yıllarca sürebilir arkadaşlar. Bu videoda size bir erkeğin sizden hoşlandığının altında yatan psikolojiyi ve genellikle fark edilmeyen 14 işareti detaylı bir şekilde de anlatacağım. Tüm maddelerin genelini bir erkekte görüyorsanız eğer sizden hoşlandığına emin olabileceksiniz. Bu yüzden videoyu sonuna dek dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. İşte bir erkeğin sizden gizlice hoşlandığını gösteren 14 işaret. 1. Göz kırpma oranında değişiklik. Bir erkeğin sizinle konuşurken göz kırpma oranında gözle görülür bir azalma fark etmeniz, onun sizinle etkileşim sırasında yoğun bir odaklanma içinde olduğunun ve rahat bir iletişim kurduğunun belirtisi olabilir. Bu söz konusu kişinin söylediklerinize tam anlamıyla dikkat ettiğini ve anın içinde olduğunu gösterir. Göz kırpma oranındaki bu düşüş aynı zamanda onun sizinle etkileşimine değer verdiğini ve sizinle zaman geçirmek istediğinin önemli bir ifadesidir. Bu tür ince işaretler erkeğin sizinle olan iletişimine ne kadar odaklandığını ve sizinle kurduğu bağın niteliğini yansıtır. 2. Yürüyüş biçiminizle uyumlu yürüme. Birlikte yürürken bir erkeğin sizin adımlarınızı takip edip aynı hızda yürümesi, onun sizinle uyum içinde olduğunu ve sizin yanınızda olmaktan keyif aldığını belirtir arkadaşlar. Bu fiziksel olarak sizinle aynı hizada olmanın ötesinde duygusal bir bağın ve uyumun da bir ifadesidir. Sizinle aynı tempo ve ritimde yürümek, onun sizinle geçirdiği zamanı değerli bulduğunu, sizinle birlikte olmanın tadını çıkardığını ve sizinle uyum içinde olmayı istediğini yansıtır. 3. Açık ve davetkar vücut dili. Açık ve davetkar vücut dili arkadaşlar, bir erkeğin sizinle kurduğu iletişimde rahatlık ve şeffaflık hissi verir. Örneğin sizinle sohbet ederken gövdesinin size dönmesi ve göz temasını devam ettirmesi onun ilgisini ve dikkatini tamamen size yönelttiğinin bir işaretidir. Kapalı bir duruş yerine kolları açık ve size dönük bedeniyle iletişim kurması onun sizinle içten ve samimi bir bağ kurma niyetini yansıtıyor. Bu tür vücut dili karşılıklı anlayış ve bağın güçlenmesine katkıda bulunurken aynı zamanda aranızdaki iletişimde bir rahatlık ve açıklık atmosferi oluşturacaktır. Bu işaretler bir erkeğin sizinle olan ilişkisine dair samimi niyetlerini ve rahat iletişim kurma arzusunu gösterir arkadaşlar. 4. Sık sık yakınınızda bulunma. Eğer bir erkek sizin sıklıkla bulunduğunuz mekanlarda sıkça karşınıza çıkıyorsa bu durum onun sizinle daha fazla vakit geçirme arzusunun bir yansıması olabilir. Örneğin kafede kitabınıza dalmışken onun oradan sık sık geçtiğini fark edebilirsiniz. Ya da spor salonuna her gittiğinizde onun da orada olduğunu görebilirsiniz. Bu tip buluşmalar yalnızca rastlantısal olmaktan çıkıp onun sizinle ortak anlar oluşturma çabasının bir parçası olabilir. Ancak bir erkeğin bu tür bir yakınlaşma girişimi her zaman romantik bir ilgiyi işaret etmeyebilir arkadaşlar. Bu nedenle onun genel tutumunu ve diğer işaretleri de göz önünde bulundurarak durumu değerlendirmek çok çok önemlidir. Bu yüzden diğer maddelere odaklanmanızı istiyorum.
5. Tesadüfi dokunuşlar ve nazik jestler. Nazik dokunuşlar ve düşünceli jestler bir erkeğin sizinle olan ilişkisine dair derinlikleri ve iletişim kurma isteğini yansıtabilir. Örnek olarak konuşma esnasında hafif bir dokunuşla kolunuza değmesi veya bir toplantıda sizin tercihlerinizi düşünerek size özel bir kahve getirmesi gibi davranışlar onun duygularını ve size olan özenini somut bir şekilde gösterecektir arkadaşlar. Bu tür incelikler sözsüz iletişimin güçlü birer unsuru olarak aranızdaki bağın sıcaklığını ve yakınlığını pekiştirebilir. Bununla birlikte bu davranışların her biri erkeğin size karşı duyduğu saygı ve ilginin birer ifadesi olarak değerlendirilmelidir arkadaşlar. 6. Benzer hareket ve sözleri kullanma. Erkekler hoşlandıkları kadınlarla bilinçaltlarında bir uyum yakalamaya meyillidirler. Eğer siz bir şaka yaptığınızda o da benzer şakalar yapıyorsa ya da konuşmalarınızda sıkça kullandığınız kelimeleri benimsiyorsa bu onun sizle bir bağ kurma ve aranızdaki ortak noktaları güçlendirme çabasının bir yansımasıdır arkadaşlar. Bu tür ayna hareketler bilinçaltında gelişen bir yakınlaşma isteğinin ve sizinle benzer bir frekansta iletişim kurma arzusunun işaretleridir. Bu bir nevi sizin dünyanıza girmeye ve sizinle daha derin bir anlayış ve bağ kurmaya yönelik doğal bir eğilim olarak görülebilir. 7. Duruşunu düzeltme ve kendini sunma. Bir erkeğin yanınızdayken duruşunu düzeltmesi ve dik bir pozisyona geçmesi kendini en iyi şekilde sunma ve sizi etkileme arzusunun belirtilerinden bir tanesi olabilir. Omuzlarını geriye çekip dik bir duruş sergilemesi onun sizin karşınızda güvenini ve saygısını ifade etme çabası olarak yorumlanabilir arkadaşlar. Bu tür bedensel değişiklikler onun sizin yanınızda en iyi halini göstermek istediğini, sizin dikkatinizi çekmek istediğini gösteren bilinçli ya da bilinçsiz hareketlerdir arkadaşlar. Bu aynı zamanda sizinle olan iletişiminde özgüvenli ve dikkat çekici bir izlenim bırakma isteğini de yansıtacaktır. 8. Fiziksel engelleri ortadan kaldırma. Fiziksel engellerin ortadan kaldırılması bir erkeğin sizinle daha rahat ve içten bir iletişim kurma niyetinin bir yansıması olabilir arkadaşlar. Eğer sohbet sırasında aranızdaki nesneleri, örnek olarak masadaki bir içecek kabı gibi bir şeyler olabilir, kendi inisiyatifiyle kenara koyuyorsa bu davranış sizinle arasındaki bariyerleri azaltma ve daha samimi bir atmosfer oluşturma arzusunu gösterecektir. Bunlar çok önemlidir. Bu tür jestler onun sizinle olan iletişimini şeffaf ve engelsiz kılmak istediğini, böylece aranızda daha güçlü bir iletişim ve anlayış köprüsü kurmayı hedeflediğini işaret eder arkadaşlar. Bakın çok önemli. Bu aynı zamanda sizinle kurduğu bağın kalitesini ve samimiyetini önemsediğinin de bir göstergesi olacaktır. 9. Duruşundaki değişiklikler. Bir erkeğin sizin yanınızdayken daha dik bir duruş sergilemesi kendini en iyi şekilde sunma ve sizi etkileme arzusunun bir yansımasıdır arkadaşlar. Bu durum onun sizin karşınızda daha özgüvenli bir şekilde görünmek istediğini ve etkileyici bir izlenim bırakmak istediğini gösterir. Sizin yanınızda kendini daha iyi bir şekilde ifade etmek ve sizinle daha derin bir bağ kurma amacıyla bu tür bir çaba göstermesi, onun sizinle geçirdiği zamanın daha değerli olduğunu ve sizin dikkatinizi çekmeye çalıştığını ifade edecektir. Sizin yanınızda kendisini en iyi versiyonuyla göstermek istediğinin de bir işaretidir. 10. Yüz ifadesindeki değişiklikler. Sizinle konuşurken yüzünde sık sık gülümsemeler ve neşeli ifadeler belirmesi, bir erkeğin sizinle vakit geçirmekten keyif aldığının ve sizinle olan iletişiminden memnun olduğunun bir işaretidir arkadaşlar. 11. Kendini iyi gösterme çabaları. Bir erkek sizinle buluşmaya gelmeden önce kendine daha fazla özen gösteriyor, saçını düzeltiyor, giyimine dikkat ediyorsa bu kendini en iyi şekilde sunma ve sizi etkileme isteğinin bir göstergesi olabilir. 12. Kişiliğindeki ince değişimler. Sizin yanınızdayken daha neşeli olması, canlı veya duygusal olarak daha açık hale gelmesi bir erkeğin sizin varlığınızdan olumlu bir şekilde etkilendiğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Eğer sizin yanınızda bu derece açık işaretler gösteriyorsa size olan mesafesini azaltmak, size daha yakın durmak istediğinin bir göstergesidir bu. 13. Garip veya tuhaf davranışlar. Bir erkek sizin yanınızda bazen garip veya beklenmedik davranışlar sergiliyor mu? Bu işaret de çok önemlidir. Bu onun heyecanlı veya gergin olduğunu, belki de duygularını nasıl ifade edebileceğini tam olarak bilmediğini gösterebilir. Bu açıdan diğer işaretlerle birlikte değerlendirilmesi gereken önemli bir maddedir. 14. Küçük detayları hatırlaması. Eğer bir erkek sizin için önemsiz gibi gözüken küçük detayları hatırlıyorsa ve bu detaylarla birlikte farklı davranışlarda bulunuyorsa bu sizinle ilgili derin bir ilgi ve alaka duyduğunun açık bir işareti olacaktır arkadaşlar. Bu tür detayları hatırlamak ve onlara dikkat etmek erkeğin sizinle olan iletişiminde özel ve özenli bir şekilde yaklaşmasını gösteriyor arkadaşlar. Aynı zamanda sizinle kurduğu bağı güçlendirmek ve daha anlamlı bir ilişki oluşturmak için bu detayları kullanma isteğini ifade eder arkadaşlar. Bu 14 işaretin genelini bir erkekte görüyorsanız bu erkek için size karşı ciddi bir hoşlanma durumu içinde olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu durumları sakın ola aşkla karıştırmayın arkadaşlar. Aşkla hoşlanmanın belirtileri benzer gibi gözükse de birbirinden farklıdır. Hazırlamamı istediğiniz eğer yeni konular varsa arkadaşlar onları da yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenerek takip etmiyorsanız takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın, seviliyorsunuz.